Her tiroid nodülü olan ameliyat olmalı mı?
Hayır, hayır. Yani Türkiye'de tiroid nodülü meselesi inşallah önümüzdeki dönemde daha da azalacak ama özellikle benim asistanlığımın e, geçtiği ilk hekimlik yıllarım yetmiş seksenli yıllarda her iki kadından birinde nodül vardı.
Neden? Evet.
Çünkü Türkiye iyot açlığı çeken bir ülke. Bu iyot açlığı nedeniyle tiroid bezi büyümesi, yani guatr ve büyüyen tiroid bezinde nodüllerin oluşması beklenen bir sonuç. Ama bir tiroid cerrahisi hevesi vardı Osmanlı Türkiye'de. Bir şekilde tiroid nodülleri görüldüğü yerde vurulması gereken bir katil muamelesi görüp ameliyat ediliyordu. Yanlış. Ben buradan size duyurayım. Rahmetli Süleyman Demirel'in boynunda yirmiden fazla tiroid nodülü vardı ve yaklaşık otuz yıl o nodüllerle beraber yaşadı, yaşlandı ve rahmete kavuştu. Hiçbir şey de olmadı. Yani bir nodülün kanserleşme ihtimali tek nodülde bile çok düşüktür.
Evet.
Çoklu nodülde çok daha düşüktür. Ama tiroid nodülü eğer kanserleşme eğilimindeyse tabii ki ameliyat edilecek, çıkarılacak, atılacak. Eğer bir tiroid nodülü ilaçlarla durdurulamayacak şekilde aşırı hormon üretiyorsa tabii ki baskılanıp çıkarılıp bir kenara konacak. Ama hangi tiroid nodülünün ne zaman ameliyat edileceği konusunu da siz gittiğiniz tek bir doktora bırakmayın. Hep aynı şeyi söylüyorum. Ağzınızdan bir diş çektireceğiniz zaman bile second opinion, ikinci fikir alın. Bu ağzınızdan diş çekmeye kalkan, boynunuzdaki nodülü almaya kalkan doktorun kötü niyetinden asla gelmez. Ama tababette iki kere iki dört etmez.
Evet, hemen ameliyata girmeyelim.
Girmeyin.